Büyükada. İstanbul'un göz alıcı güzelliklerine sahip Büyükada, tatilcilerin ve gezginlerin vazgeçilmez destinasyonlarından biri olarak öne çıkıyor. Büyükada, adını büyüleyici manzaraları, zengin tarihçesi, leziz yemekleri, çeşitli aktiviteleri ve seyahat güvenliğiyle doldurduğu büyüleyici deneyimlerden alıyor. Büyükada, Marmara Denizi'nin incisi olan Prens Adaları'nın en büyüğüdür. Tarihi, Antik Yunan dönemine kadar uzanan bu güzel ada, Bizans İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde çeşitli isimlerle anılmıştır. Ada, adını Bizans dönemindeki adı Prinkipo'dan almıştır. Osmanlı döneminde ise Büyükada adını almıştır. Tarihi evler, kiliseler ve eski köşkler, ada üzerindeki zengin tarihi mirası yansıtmaktadır. Büyükada, konaklama seçenekleri açısından zengin bir yelpazeye sahiptir. Lüks oteller, butik pansiyonlar ve kiralık evler arasından seçim yapabilirsiniz. Deniz manzaralı odaları ve misafirperver personeliyle konforlu bir konaklama deneyimi sunar. Büyükada'nın cazibesi, doğal güzellikleri ve tarihi mekanları ile dikkat çeker. Adayı keşfederken Aya Yorgi Manastırı, Aya Nikola Manastırı, Büyükada Müzesi, Hamidiye Camii gibi yerleri ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bisiklet kiralayarak veya yürüyüş yaparak adayı dolaşabilirsiniz. Büyükada'da deniz ürünleri, özellikle taze balıkların tadına bakmadan dönmeyin. Ada, geleneksel Türk mutfağının lezzetlerini sunan restoranlarla ünlüdür. Meşhur ada dondurmasını ve dilerseniz adada üretilen yerel şarapları da tatma şansınız vardır. Sakin ve huzurlu bir tatil arayanlar için ada mükemmel bir seçenektir. Bisiklet turları, yürüyüş parkurları, deniz sporları, atlı fayton turları gibi çeşitli aktiviteleri deneyimleyebilirsiniz. Büyükada'ya ulaşım oldukça kolaydır. İstanbul'un Anadolu yakasından Kadıköy veya Bostancı'dan kalkan feribotlarla kısa bir süre içinde ulaşabilirsiniz. Ada içi ulaşım ise bisiklet, fayton veya yürüyüşle sağlanır. Büyükada, güvenli ve huzurlu bir tatil destinasyonudur. Ada, genellikle turistler için güvenli kabul edilir ve yerel halkın misafirperverliğiyle dikkat çeker. Yine de herhangi bir acil durum için temel güvenlik tedbirlerini almayı unutmayın. Büyükada, doğal güzellikleri, tarihi zenginlikleri ve lezzetli yemekleriyle unutulmaz bir tatil deneyimi sunar. Bu cennet adayı keşfedin ve kendinizi İstanbul'un gürültüsünden uzakta huzurlu bir ortamda bulun.